Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Kısas Mahallesi'nde vatandaşlar cenaze için gittikleri cami avlusunda mahalle sakinleri adına kesilmiş toplu faturalarla karşılaştı.
İstersen beni çek, bir şey olmaz. Ne olur? Yanlış mı yapıyoruz? Bu Kısas köyünde faturaları okumadan hayali fatura yazmışlar. Faturaları da cami havlusuna atmışlar.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal, Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde Kısas Mahallesi'nde oturan vatandaşlar adına düzenlenmiş elektrik faturalarının toplu halde cami avlusuna bırakılmış vaziyette bulunduğunu duyurdu. Vatandaşların deste deste faturalar içinde isimlerini aradığı anlara ait video ve fotoğrafları sosyal medya hesapları üzerinden paylaşan Tanal, cenaze için mezarlığın yanı başındaki Hazreti Amine Camisi'ne gelen hemşehrilerinin avluda DEDAŞ personelinin kestiği faturalarla karşılaştığını belirtti. Daha önce Şanlıurfa'da hayali fatura kesildiği iddiasını meclis gündemine taşıdığını, fatura örnekleri eşliğinde sayaç okumadan pırasa keser gibi elektrik faturası kesildiği çıkışında bulunduğunu hatırlatan Tanal, sayaçlara bakılmadan cami avlusuna bırakılan elektrik faturaları karşısında şahsen ben de şaşkınım ifadelerini kullandı. Tanal, vatandaşların Hazreti Amine Camisi'nin avlusundaki faturalara ilişkin aradıkları özel elektrik şirketi DEDAŞ'ın yetkililerinin sistemin bozuk olduğu savunmasında bulunduğunu aktardı. Faturaların cami avlusuna bırakılmasının tebligat kanununa aykırı olduğunu vurgulayan Tanal şunları yazdı. Tebligat kanununa göre bildirim öncelikle ikametinde vatandaşın kendisine yapılır. Şayet adreste ulaşılmazsa evrak muhtarlığa bırakılır. Bizim haberimiz olmadan yeni bir uygulamaya mı geçildi? Bundan sonra tebligatlar, bildirimler muhtarlıklar yerine cami avlularında mı yapılacak? Vatandaş resmi evraka ulaşmak için cami avlusunu mu kontrol edecek? Elektrik faturalarına ilişkin bu trajikomik hadise hakkında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan, Adalet Bakanlığı'ndan açıklama bekliyoruz dedi.
Bu Kısas köyünde faturaları okumadan hayali fatura yazmışlar. Faturaları da cami havlusuna atmışlar. Hayali fatura ödemek zorunda kalacak vatandaş. Bunun için bilgi için Sayın Vekilim size arz ediyoruz.